Söz konusu çocukları olduğunda anneler en vahşi taraflarını ortaya çıkarırlar. Yani anlayacağınız çocuklarını korumak için yapmayacakları şey yoktur. Hadi gelin çocukları için mücadele eden anneleri hep beraber görelim. Aç bir sırtlan çetesi yeni doğan deve kuşu yavrularına doğru yaklaşmakta. Anne deve kuşu yavrularını korumak için sırtlanlar karşısında büyük bir mücadele veriyor. Çünkü karşısında yalnızca bir aslanın baş edebileceği güçte olan bir sırtlan çetesi var. Bu anne sincap dünyanın en zehirli yılanı olan kral kobranın yuvasına yaklaştığını görünce harekete geçti ve saldırdı. yüz kiloluk bir ayının bölgesine yaklaştığını gören turna kuşu sudan hızlıca çıkıp ayının yanına gidiyor ve meydan okuyor. Turna kuşunun cesareti karşısında korkan ayı hızlıca ağaçtan iniyor ve oradan koşarak uzaklaşıyor. Tavuk kümesinin dört bir yanında tel ağları olmasına rağmen içeriye girmeyi başaran bu karga hiç beklemediği bir saldırıyla karşılaştı. Anne tavuk öyle hareketliydi ki kargayı içeri girdiğine pişman etti. Bu adam aslında buzağı annesinin yanına getirmek istemişti. Fakat anne inek adamın amacını anlayamadı ve sadece yavrusunu korumak için biraz sert davrandı. Afrika yaban köpekleri gerçekten çok tehlikelidir. Genelde toplu bir şekilde gezen bu hayvanlar öğle yemeği için bu yavru fili gözlerine kestirmişler.
It makes sense if I went
Ama bu fil ailesinin ne kadar cesaretli ve güçlü olduğunu unutmuşlardı.
Well done, well done, well done.
Anne kuğu ve baba kuğu yavrularını kuzgun saldırılarından kurtarmak için sırayla mücadele ediyorlar. Kuzgun kuğularla baş edemeyeceğini anlıyor ve pes ediyor. Daha sonra anne ve baba kuğu yavrularını da alıp göle geri dönüyor. Yavru ceylan annesinden habersiz bir şekilde tehlikeli sulara atlıyor. Bu durumu fırsat bilen timsah hemen yavruya doğru yaklaşıyor. Anne ceylan yavrusunun hayatını kurtarmak için kendisini feda ediyor ve timsahın yavruya ulaşmaması için hızlıca önüne atlıyor. Yavru ceylan sudan çıkıyor ve gözleri annesini arıyor.
Yardımsever adam kediye ve yavrularına yemek vermek için yaklaşıyor. Ama anne kedi adama güvenmekte zorlanıyor ve yanına yaklaşmaması için tıslıyor. Adamın sadece yemek ve su vermek istediğini gören kedi en sonunda onun sadece yardımsever bir arkadaş olduğunu anlıyor. Çocukken ailemiz bize yabancılarla konuşmamamız gerektiğini öğretir. Burada da anne köpek yavrusuna uygulamalı olarak gösteriyor. Bu güvercinin yuvası tehlike altında. Hırsızlık yapmaya gelen iki karga yuvadaki çalıları almaya çalışıyor. Bu duruma çok sinirlenen güvercin kanadıyla kargaya tokat atıyor. Bu adam anne köpeğin yavrularına olan sadakatini ölçmek için onları azarlıyor ve saldıracakmış gibi yapıyor. Anne köpekse bu duruma izin vermiyor ve hemen müdahale ediyor. Gölün karşısına geçmek isteyen bu kaz ailesi göldeki kuğuyu fark ediyor. Fakat kuğu geçmelerine müsaade edecek gibi değil. Bu yüzden baba kaz kuğunun dikkatini dağıtmaya gidiyor ve anne kaz yavrularını karşıya geçiriyor. Adam boynuna tel takılan bu yavru kuğuyu fark etti ve hemen onu kurtarmaya koştu. Fakat anne kuğu adamın ne yapmaya çalıştığını anlayamadı ve adama saldırdı. Adam yavru kuğunun boğazındaki teli çıkardı ve onu yeniden annesinin yanına göle bıraktı. Horozlar tavuk ve yavruları bahçede gezerken uzaktan bir martı yaklaşıyor. Durumu fark eden tavuk horozlara bile bırakmadan martının hakkından geliyor. Anne maymun bebeğini boğulmaktan kurtarmak için hayatını tehlikeye atıyor ve suya atlıyor. Onları gören bir adam kayığını alıyor ve gideceği yere bırakıyor. Anne maymun günün sonunda çok bitkin ve ıslak görünse de yavrusu için her şeyi yapar. Yaramaz yavru maymun elektrik tellerinde mahsur kalıyor. Anne maymun durumu fark edince tellere atlıyor ve birkaç denemenin ardından yavrusunu kurtarmayı başarıyor.
O gyo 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 gaza.
Anne kırlangıç zorlu hava şartlarına rağmen yavrularını ıslanmaktan koruyor. Kuyuya düşen yavru maymun çığlıklar içerisinde annesinden yardım istiyor. Anne maymun durumu hızlı bir şekilde yönetiyor ve yavrusunu çekip çıkartıyor. Yavru bufalonun yalnız olduğunu gören aslan yavaş yavaş ona doğru yaklaşıyor. Bunu fark eden anne bufalo anında yavrunun önüne geçerek aslanı kovalıyor. İşte anneler ihtiyacımız olduğunda her zaman yanımızdalar. Sürünün gerisinde kalan yavru fil bir çukurda sıkışıp kalır. Anne fil onu yukarı çekmek ister fakat tek başına uyguladığı güç yetersiz kalır. Daha sonra sürüden birini çağırır ve el birliğiyle yavru fili kurtarırlar.
Şu an köpeğinden daha fazla eğitime ihtiyacı olan bir adam görüyorsunuz. Bu adam köpeğinin yavru kediye saldırmasına izin veriyor.
เฮ้ย
Neyse ki anne kedi oradaydı ve köpeğe dersini verdi.
อืมอืมแมวโอ้อืมอืม
Fakat anne kedi bu adama da bir uçan pati tekmesi atmalıydı.
อืมอืมแมว
Yeni doğmuş yavrularına daha fazla yemek bulmak için giden anne kuşun yokluğunu fırsat bilen yılan yavruların yanına geldi ve onları ısırdı. Anne kuş hemen yuvaya döndü ve yılanı kovalamaya başladı. Meraklı köpek ilk defa bu kadar fazla ördeği bir arada görmenin şaşkınlığını yaşıyordu. Ama anne ördek yavru ördeklerin güvenliği için köpeğin yaklaşmasına izin vermedi. Yaşlı çiftçinin yeni doğan buzağı kucağına aldığını gören anne inek çılgına döndü ve adama saldırdı. Çocuklarıyla beraber balık avına çıkan anne ayı bir başka erkek ayının onları tehdit ettiğini fark ediyor ve hemen saldırıya geçiyor. Erkek ayıyla işi bittikten sonra bile balığını avlamayı unutmuyor. Anne kutup ayısı çocuklarıyla beraber gezinirken bir başka ayının onları takip ettiğini görüyor ve izini kaybettirmek için hızlı davranıyor ve çocuklarını bir kayanın arkasına saklıyor. Kendisi ise gelecek tehlikelere karşı tek başına mücadele etmek için karların içinde bekliyor. Tavuklar tehdit altında hissettiklerinde hangi türde canlı olursa olsun kimsenin yavrularına yaklaşmasına izin vermiyor. Bu olağanüstü savunmayı görmeniz lazım. Anne zürafa yavrusu için bu aslan sürüsünü karşısına aldı. Dakikalarca uğraştı ve üzerlerine yürüdü. Anne zürafanın pes etmeyeceğini gören sürü ise geri çekilmek zorunda kaldı. Gruba katılan yeni erkek üye yavru aslanı gözüne kestirdi ve onu ortadan kaldırmak istedi. Ama anne aslan bu olayı fark edince erkek aslana saldırdı ve yavrusuna yaklaşmaması gerektiğini gösterdi. Anne atın bu tekmeleri adeta bir dans gösterisi gibi. Bu minik taya saldırmak isteyen bir başka at anne atın gazabına uğruyor. Tayın etrafında dört dönüyor ve ustaca bir iş çıkartıyor.
Bu kurnaz mı kurnaz tilki bir kartal yuvasına yaklaşıyor fakat sadece yaklaştığıyla kalıyor. Çünkü anne kartal yuvanın güvenliğine son derece önem veriyor ve tilkiyi tek bir bakışıyla kaçırıyor. Anne kedi Doberman cinsi bir köpeğin yavrusuyla oynadığını görüyor ve hemen harekete geçiyor. Gri taçlı turna kuşu yumurtalarına yaklaşan filleri görüyor ve hızlıca yanlarına gidip onları uyarıyor.
Look at this. This is the bravest crowned crane you've ever seen in your life, defending its nest.
Yavrusuna yaklaşan bir kaplan gören bu bozayı gerçekten çok büyük bir yaşam savaşı veriyor. Ağır yaralar almış olsa da yavrusu için her zaman gücü var ve savaşmaya hazır. Depremde evleri çöktü ve yavru köpekler enkazın altında kaldı. Ama köpek çok endişeliydi ve imdadına bir adam yetişti. Anne köpek yavruların sıkıştığı yeri gösterdi ve adam yavruları enkazdan çıkardı. Anne köpeğin gözlerindeki anlama bakar mısınız? Uzaktan yavru ördeklerin geldiğini gören bir karga sinsice onların yanına doğru yaklaşıyor. Anne ördek durumu fark ediyor ve kargayı kovalamak için epey uğraşıyor. Daha sonra anne ördek yavrularını uzaklaştırmayı başarıyor.
Get out there. Ooh, bee.
Beyaz minik köpek dengesini kaybediyor ve havuza düşüyor. Boğulma tehlikesi geçiren bu köpeğin imdadına ise ev arkadaşı yetişiyor. Onu tasmasından yakalıyor ve hemen çekip çıkarıyor. Videolar arasında en çok hoşunuza gideni yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.